Merhaba arkadaşlar. Geçen sene olduğu gibi bu sene de Vakıflar Genel Müdürlüğü öğrencilere burs verecek ve bunun için herhangi bir sınava girmenize vesaire gerek yok. Sadece yapmanız gereken başvurmak. Peki buna nasıl başvurursunuz? Başvurular ne zaman? Hepsini aktaracağız sırasıyla. Aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Vakıflar Genel Müdürlüğü tamamen Türkiye Cumhuriyeti'ne ait bir genel müdürlük. Zaten adı üstüne Vakıflar Genel Müdürlüğü. Sizlerin burada yapmanız gereken işlem şu. Geçen sene itibariyle başvurular normalde bu aylarda başlamıştı. Yani bu tarihlerde başlamıştı. Bir hafta sonra, iki hafta sonra başladığı da olmuştu. Genel olarak baktığımızda orta öğretim burs başvuruları için tarihlerimiz daha net olarak belli değil. Şimdi ben sizlere siteyi söyleyeceğim. VGM yazdığınızda, yani V, G, M yazdığınızda zaten direkt Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün sitesi çıkıyor veya Vakıflar Genel Müdürlüğü de yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra bursa tıkladığınızda zaten burs hizmetleri karşınıza gelecek ama daha başvurular açılmadı. Dediğim gibi 2021-22 eğitim öğretim başvuruları bunlar. 2022-2023 eğitim öğretim yılı başvurularını takip edin. Bizler de takip ediyoruz ama en azından gözümüzden kaçar, sizler de bir bakın. Açıldığı gibi hemen başvurun. Çünkü Vakıflar Genel Müdürlüğü dediğimiz gibi başvuran tüm öğrencilerimize vermeye çalışacak açıkçası. Yani burs vermeye çalışacak. Tabii ki bu burs miktarları çok yüksek miktarlar değil. 1000-1500 değil. Geçen sene itibariyle 400'dü ama bu sene itibariyle bir 600'ü bulacak diye söyleyebiliriz. Yani 600 TL'yi geçecek diye söyleyebiliriz. Çünkü enflasyon rakamıyla bu sene rakamları belli olmadı ama 600 TL'yi de geçeceğini söyleyebiliriz. İlkokuldan liseye kadar tüm öğrencilerimiz, yine üniversiteli öğrencilerimiz de bu başvuruya dahildir. Onu da söyleyelim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.